Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle Minecraft'ta hayatta kalıyoruz. Şimdi kazdığım yere yeni düştük.
Arkadaşlar benim kanalımdan çekiyor Eren.
Çünkü benim kanalım engellendi.
Evet arkadaşlar, onun kanal vardı ama artık çekmiyor, canı sıkılıyor. Abi ben de çekeyim mi dedi, ben de izin verdim ona. Abone olun ve like atın arkadaşlar.
Evet. Şimdi hayatta kalacağım, odun kırmam lazım.
Arkadaşlar ben diyeceğim dedim, Eren rahat video çeksin. Şimdi ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi tabletin şarjına bakalım. on dört. Şarjda oynayamıyorum. Aa dur. Ben şöyle niye yapmıyorum? Kumanda. Kumanda kontrolleri. Şimdi burada çıkalım. Tamam. Şimdi rahatça kırabilirim. Tamam arkadaşlar. Şimdi altı tane odunumuz var. Kaç odunumuz var? yirmi. yirmi dört. Ben buna şimdi bir tane crafting table yapalım. Tamam. Koyalım. Şimdi balta yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sıkışıyorum ya. Şarjda kötü oynuyorum ya biraz. Arkadaşlar bildirimleri açın. Her gün video atıyor abi. O yüzden size videolar gelir. Kırılıyor. Evet. Şimdi bunları da dönüştürelim.
Biraz da hayvan kesmem lazım. Belki acıkırım. Taş gelişimini yapacağım. Çok güzel. Yemek geldi, ne güzel yemek. Arkadaşlar köy buldum. Evet. Sonunda demirci olursa yaşadık. Gel buraya. Kaçma kaçma kaçma. Kaçıyor ya. Evet geldi geri. Ben öldüm. Arkadaşlar durun, abimi çağırayım. Evet arkadaşlar abimi çağırdım şimdi köy buldum diye. İnşallah demirci vardır arkadaşlar, değil mi abi?
Evet.
Demir, demirci olursa yeter bana.
Evet, sandığından hep demir eşyalar çıkıyor.
Şunu katladık. Ama oyun çok kasıyor. Abi şarj ateşiyle takılma. Bak kesin bu evde sandık var. Evet çıktı.
He. Ben biliyorum çıkacağını.
Elmaları alalım.
Hadi demirci bul sen. Sandıkları boş ver. Galiba şu demirci.
Arkadaşlar demirci yokmuş.
Kendine bir ev seç, burada hayatta kal. Bak şu cam, şu cami seç. Şu cami diyor galiba.
Cam değil, kulüp. Aynen şey kule kule evet.
Kule. Kule. Yani kulede kal. Burada iksir şeyi koymuşlar. Burası ikinci kat, orası da üçüncü kat. Bura iki.
Evet arkadaşlar şimdi burası benim evim.
Şu, şurası da. Evet, burası Eren'in evi artık.
Hayır ya, sandık yok.
Eren videoda evini genişletsene. Evini genişlet.
Ama kazma.
İki tane kule varmış.
Şimdi ben kazma yapacağım. Tabii ki. İki tane kazma yaptım arkadaşlar. Evet, gelişim yapıyorum şu an. Tamam. Şimdi daha şunları alacağım. Bir daha like gelirse yarın bir daha ben video çekeceğim. Buraları yaratıcıda genişleteceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha. Tamam.
Oyun bayağı bir kötü kasıyor. Bayağı bir taş geldi şimdi bana. on bir tane taşımız oldu. Taşlarımı alıp şuraya koyuyorum. Fırın yapsam mı? Boş veriyor zaten biraz. Evet arkadaşlar, şimdi de abim oyuna katıldı. Arkadaşlar durun bir. Abimin adını. İşte tamam. Şimdi ben onu bir dünyadan atayım ya. Valla sıkılıyorum tek. İki kişilikte sıkılıyorum tabii ki. S, T, V. Hadi git dünyadan. Tamam gitti. Evet arkadaşlar, abim geldi.
Eren beni niye bir oyundan attın?
Abi iki kişilikte canım sıkılıyor beni.
Niye iki kişilik daha iyi? Benim bu kulenin aynısı bir tane daha var köyde, bak karşıda hemen. İşte ben onu seçecektim. Atmasaydın keşke.
Dur bir ya. Düşsen de düşeyim. Çünkü envanterimde bir şey yok tabii ki. Gece oluyor, yapmam lazım.
Yatak yok. Aa şu evde var. Ah bu evde var. Sarı olmuş.
Sonunda.
Al bunu götür. Bunu eve götürür.
Çünkü abim izin verirse yarın da çekeceğim. Burayı genişletirim kulemi.
Arkadaşlar yarın Eren'le köyde ne yapacağız? Hayatta kalacağız.
Abi yarın ben tek başıma video çekeyim. Şurayı yaratıcıda genişlettireceğim de.
Yok ya. Ben ikimiz hayatta kalma videosu çekeceğiz. Hayatta kalma videosu çekeceğiz Eren.
Tamam.
Ama bu köy kalacak.
Durun ya, şu, ben şuradakilerini kırayım.
Kırma.
Mecbur kırmak zorundayım abi. Fırın yapacağım. Hem buralar böyle kötü oluyor.
Hemen fırın yapacağım.
Ne fırını?
Fırını bilmiyor musun?
Yere mi koyacağım? Yine.
Burası böyle kalsın.
Tamam, şimdi taşları koyabilirsin.
Şimdi şöyle koy. Evet arkadaşlar, fırınım şimdi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi tahtam da var. Şunu şuraya koyalım. Tamam, şimdi bunlar pişiyor. Pişsin şimdi. Bunlar pişene kadar biz de genişlet etraf. Üç tane taşım kalmış ya. Arkadaşlar boş verin, böyle kalsın. Dur. Şöyle kalsın. Tamam. Şimdi ben de bir köyü gezineyim.
Belki demirci var da biz görmedi.
Bu ne ya? Tam derken uzay geldi.
Hep köyün ortasına havuz yapılıyor herhalde.
Köy de kötü ya.
Yok, kötü değil. Eren, bence yarın biz hayatta kalma çekelim. Hayatta kalma çekeceğiz köyde.
Nasıl sıkılıyorum ya. Oğlum Minecraft oyunu oynayacağımı sıkılıyorum. Arkadaş, arkadaşlar zaten sizin için bu videoları çekiyorum eğlenin diye.
Evet arkadaşlar.
Sizler like atın. Yeni videolarım devam gelir. Şimdi
Aa, şu ucu nasıl yaptın? Ben de öyle değildi. Ben de o büyük şeydi, yuvarlaktı.
ben yapabiliyorum.
Nasıl yaptın?
Pişmiş püftek. Ha, şimdi gidip hayvan keseceğim.
Evet. Acıkmamışsın hiç. Seviyen de bir.
Şimdi aa, koyun var orada. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Tamam. Koyunu öldürdük. Domuz var. Domuzun etini yemem. Minecraft'ta da haram olur.
Saçma.
Arkadaşlar video on üç dakika. Mecbur videoyu bitirmek zorundayım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yeni videoların devamı gelebilir.
Ee, ilk başta durdur.